Liko.
Bir daha kayacağım, bir daha kayacağım.
Leli.
Ha? Aa Liko neredesin? Seni göremiyorum.
Bulutların olduğu yerdeyim Leli.
Bulutların olduğu yer mi? Bulutlar havada olur. Demek ki Liko havada. Aa Liko, ne yapıyorsunuz yukarıda? Gelsene yanıma aşağıya.
Ha, ne güzel söyledin, şarkı gibi oldu. Ne yapıyorsun yukarıda? Gelsene yanıma aşağıya. Doğru Leli aşağıda. Liko yukarıda. Ha ha.
E hadi aşağı gel Liko.
Hayır Leli, yukarısı çok güzel. Şimdi aşağı gelmek istemiyorum. Sen gel.
E ama ben yukarı nasıl geleyim Liko? Benim düt dütüm uçmuyor ki. Aşk olsun sana.
Çözülmesi gereken bir sorun mu var acaba?
Ha, Pembik geliyor, Pembik geliyor. Yaşasın.
Hadi Pembik şarkımızı söyleyelim o zaman.
Ekran başında bizi izleyen tüm arkadaşlar, hadi Pembik şarkımızı söyleyip dans edelim.
Pembik bizim güzel arkadaşımız. Pembik bizim tatlı arkadaşımız. Pembik pembik pembembik, pembik pembik pembembik, pembik pembik pembembik, pembik pembik pembik, pembik pembik pembembik, pembik pembik pembembik, pembik pembik pembembik, pembik pembik pembik. Pembik bizim güzel arkadaşımız. Pembik bizim tatlı arkadaşımız. Pembik pembik pembembik, pembik pembik pembembik, pembik pembik pembembik, pembik pembik pembik, pembik pembik pembembik, pembik pembik pembembik, pembik pembik pembembik, pembik pembik pembik, pembik pembik pembembik, pembik pembik pembembik, pembik pembik pembembik, pembik pembik pembik.
Biliyor musun Pembik? Liko aşağıya benim yanıma gelmiyor. Ben de yukarı Liko'nun yanına gidemiyorum. O yukarıda, ben aşağıda kala kaldık böyle.
Liko, aşağı yanımıza gelmeyecek misin?
Gelmek istemiyorum Pembik.
Evet, Liko yukarıda. Biz aşağıdayız. Liko aşağı inmek istemiyor. Leli de yukarı çıkamıyor.
Evet, bir çözümün var mı Pembik?
Çözümüm her zaman var Leli. Liko aşağı inmek istemiyorsa onu zorla indiremeyiz. Bu durumda biz aşağıda oynayacağız. Liko da yukarıda kendi kendine oynayacak.
Anladım. Peki öyle olsun. Ne oynayalım o zaman Pembik?
Yakaladım sizi. Tam bensiz oyun oynayacaktınız, gördüm.
Ay Kılavuz, evet özür dileriz. Gerçekten seni çağırmayı yine unuttuk arkadaşım.
Tamam tamam, sorun değil. Başlamadan yakaladım neyse ki.
Hoş geldin Kılavuz.
Aa, ne yapıyorsun Liko orada?
Uçuçla oyun oynuyoruz. <laughs>
Siz burada ne yapıyorsunuz Leli, Pembik?
Biz de burada oyun oynayacağız kılavuz.
Aa, Liko yukarıda, siz aşağıda mı oynayacaksınız yani?
Evet kılavuz. Çünkü Liko aşağıya gelmek istemiyor.
Aa, anladım. Olabilir. İstemiyorsa onu zorlayamayız. Öyle değil mi arkadaşlar? Evet. Karşımızdaki kişi bizim istediğimiz bir şey yapmayı istemiyor olabilir. Yapmayı istemiyorsa onu zorlamamalıyız.
Tamam o zaman. Hadi oyun ekranını döndür de bize bir oyun önersin kılavuz.
Hay hay, tabii ki. Hadi döndön şarkımızı söyleyin ki oyun ekranımız dönsün.
Yaşasın!
Dön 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 haydi bize oyun bul şimdi. Dön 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 haydi bize oyun bul şimdi. Dön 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 dön.
Ne oyunu bu kılavuz?
Aşağı in yukarı çık oyunu.
Hadi hemen oynayalım.
Ay ben de merak ettim şimdi, nasıl bir oyunmuş?
Aa, bizimle oynayacak mısın yani?
Düşündüm de aslında olabilir.
Ha, yaşasın.
O zaman bu oyunumuz için uçucu kullanabiliriz. Olur mu Liko?
Aa tamam, olur tabii.
Şimdi önce Liko ile oynayalım. Liz, sen de öğrenmiş ol, tamam mı?
Tamam olur.
Liko, ben sana 10 tane yıldız vereceğim. Ve sana aşağı dediğimde uç uçla aşağı ineceksiniz. Yukarı çık dediğimde yukarı çıkacaksınız. Hepsi bu kadar. Her yanıldığında bir yıldızını alırım he.
Ay çok kolaymış bu oyun kılavuz. Hadi hemen oynayalım.
Al yıldızlarını. Burada tam 10 tane yıldız var.
Aldım.
Hadi o zaman kum saatini döndürüyorum. 3, 2, 1, başla Liko.
Başlıyoruz. Aşağı, yukarı, aşağı, yukarı, yukarı.
Ah be, aşağı diyeceksin sandım.
Ha, ver bakalım bir yıldızı.
Her yanılgına bir yıldız veriyorsun. Hadi Liko, dikkatli dinle kılavuzu.
Tamam hadi devam edelim.
Aşağı, yukarı, aşağı, yukarı, aşağı, yukarı, aşağı, aşağı.
Harikasın Liko.
Ah ya, yine yanılttın beni kılavuz.
Ha, bir yıldız daha alalım. Yukarı, aşağı, yukarı, aşağı, yukarı, aşağı, aşağı.
Ha, bu sefer yanılmadım.
Yukarı, aşağı, yukarı, yukarı.
Evet böyle Liko, çok yaşa.
Var ol Liko.
Yukarı, yukarı, aşağı, yukarı, aşağı, aşağı.
Liko iyice alıştı.
Aşağı, yukarı, aşağı.
Ha? Ayaksız nasıl yukarı çıktım? Aşağı inmeliydim. Öf ya, bir yıldız daha gitti. Al kılavuz.
Hadi kum saati bitecek.
Yukarı, aşağı, yukarı, yukarı, aşağı, aşağı,
Hı? Ha? Ay ha?
Kum saati bitiyor, dayan Liko.
aşağı, aşağı, yukarı, yukarı, aşağı, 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 yukarı, aşağı, aşağı, yukarı, aşağı, yukarı, aşağı, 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 yukarı.
2, 1, 0.
Çok iyiydin Liko. Saysana kaç yıldızım var. Hadi arkadaşlar, siz de bizimle beraber sayın.
1, 2, 3,
2,
3, 4,
4, 5,
5, 6,
5, 6, 7.
6, 7. 7 tane yıldızım var Leli.
Bence çok iyiydin Liko.
Evet, çok iyiydin Liko.
Hadi sıra sende Leli. Uç uça atla.
Aa tamam, hazırım ben.
Kılavuz, Leli'ye de ben söyleyeyim mi aşağı yukarı diye?
Aa tamam olur Pembik. O zaman kum saatini çeviriyorum. Başlayın.
Yukarı, aşağı, yukarı, aşağı.
Ay.
Aşağı, yukarı, yukarı.
Ay.
Ay tüh, aşağı indim ben.
<laughs> Üzülme Leli. Sadece bir yıldız vereceksin. Daha 9 tane yıldızın var.
Al Pembik.
Hadi asma suratını, devam et Leli.
Tamam Liko.
Yukarı, aşağı, aşağı. Yukarı, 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 aşağı, yukarı, aşağı, yukarı, yukarı.
İşte böyle çok iyisin Leli.
Hadi Leli devam et.
Aşağı, aşağı, yukarı, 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 aşağı, aşağı, yukarı, aşağı, yukarı, aşağı, yukarı, aşağı.
Ah ya, yukarı çıktım.
Hay aksi.
Olsun Leli, yıldızını ver ve devam et.
<laughs> Çok eğlenceli. Aşağı, yukarı, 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 aşağı, yukarı, aşağı.
Hadi Leli 3 dayan.
Ay çok heyecanlı.
Yukarı, yukarı, aşağı, yukarı, aşağı, yukarı, yukarı,
2, 1, 0.
Tüh.
Ay aşağı indim.
Ay.
Harikasın. <laughs> Son yanılmanın yıldızını da alayım.
Hadi kalan yıldızlarını sayalım.
Siz de bizimle sayın olur mu?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Ha, benim de 7 yıldızım kalmış.
Benimki de 7 taneydi.
Ha, aynı sayıda yıldızımız var. Yaşasın.
Harikaydınız.
Hadi şarkımızı söyleyelim.
Leli baksana bir yukarı. Geliyoruz şimdi aşağı. Liko baksana bir yukarı. Geliyoruz şimdi aşağı. Yukarı, aşağı, yukarı, aşağı, yukarı, aşağı, yukarı, aşağı. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Leli çıktı şimdi yukarı. Koşarak geliyor aşağı. Liko çıktı şimdi yukarı. Uçarak geliyor aşağı. Yukarı, aşağı, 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 yukarı, aşağı. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Leli çıktı şimdi yukarı, koşarak iniyor aşağı. Liko çıktı şimdi yukarı, uçarak iniyor aşağı. Yukarı, aşağı, yukarı, aşağı, yukarı, aşağı, yukarı, aşağı. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la.
Aşağı yukarı oyunumuzda bizimle olduğunuz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar.
Yeni bir oyunda görüşürüz.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Leli ve Liko gelmeden bu kutunun içindekileri oyun ormanına saklamam gerekiyor. Bana yardım eder misiniz? Evet. Tamam, kutunun içinde iki şey var. İkisini de ayrı ayrı ağaçların arkasına saklayacağım. Sizce ilkini hangisinin arkasına saklayayım? Bu üzeri turuncu yıldız desenli sarı ağaca ne dersiniz?
Hayır.
Tamam. Peki ya bu üzerinde turuncu kareler olan mavi ağaca ne dersiniz?
Olur.
Tamam. İlkini turuncu kareli mavi ağacın arkasına sakladım. Şimdi ikincisini hangi ağacın arkasına saklayalım? Bu mor çizgili yeşil ağaca ne dersiniz?
Hayır.
Peki bu yeşil noktalı pembe ağaç?
Olur.
Tamam, ikincisini de buraya saklıyorum. Çok eğlenceli bir oyun oynayacağız.
Bir oyun lafı duydum sanki.
Evet, ben de kılavuz.
Evet, doğru duydunuz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk kılavuz. Hadi oyunu anlat ne olur.
Evet, hadi hadi. Ne oynayacağız kılavuz?
Konuşmadan anlat oyunu oynayacağız.
Aa, konuşmadan anlat oyunu mu?
Peki nasıl oynanıyor kılavuz?
Hemen anlatıyorum. Şimdi siz gelmeden ben oyun ormanındaki bazı ağaçların arkasına bir şeyler sakladım. Örneğin Leli sana diyeceğim ki mavi noktalı sarı ağacın arkasında ne var? Bul ve konuşmadan bize anlat. Sen önce rengini söylediğim ağacı bulup arkasında ne olduğuna bakacaksın. Sonra da anlatma sahnesine çıkıp konuşmadan bize gördüğün şeyin ne olduğunu anlatmaya çalışacaksın.
Konuşmadan nasıl anlatacağız ki? Anlamadım ben.
Yani ağacın arkasında davul varsa çalıyormuş gibi yapıp hareketlerimizle davulu anlatmaya çalışacağız. Öyle değil mi kılavuz?
Evet doğru Leli. Bu arada kum saati akacak.
Ay, çok heyecanlı.
Hadi başlayalım kılavuz. Önce bana sor. Hadi hadi.
Tamam, madem hazırsınız, önce kum saati akmaya başlasın. Liko üzerinde turuncu kareler olan mavi ağacın arkasında ne var? Bul ve konuşmadan anlat bize Liko.
Üzerinde turuncu kareler olan mavi bir ağaç. Bakalım bakalım nerede bu ağaç? Siz üzeri turuncu kareli mavi bir ağaç görüyor musunuz arkadaşlar?
Evet!
Hani nerede?
Pembe ağacın yanında. Kum saati akıyor Liko.
He tamam kılavuz, ağacı buldum. İşte üzerinde turuncu kareler olan mavi ağaç. Ha! Ben bunun ne olduğunu biliyorum. Siz biliyor musunuz arkadaşlar?
Evet!
Peki siz söyleyin bakalım bu nedir?
Top! Harikasınız. Hadi Leli seni bekliyor. Sahneye çık ve Leli'ye bunun ne olduğunu anlat.
Tamam. Aa!
Aa. Hadi seni izliyorum Liko. Ne gördüğünü konuşmadan anlat. Aa, bir şey vuruyorsun. Tamam, vurmuyorsun. Ne yapıyorsun peki? Ay, bilemedim Liko, ne yapıyorsun ki?
Uf. Hı?
Hadi Leli, Liko çok güzel anlatıyor.
Ay. <laughs> Tamam buldum. Top, bu bir top.
Harikasın Leli.
Şimdi sıra sende Leli.
Ha?
Yeşil noktalı pembe ağacın arkasında ne var?
Hı?
Bul ve konuşmadan bize anlat. Hadi.
Ha? Bu ağaç yeşil noktalı pembe bir ağaç mı arkadaşlar?
Hayır!
Doğru. Bu sarı çizgili mavi bir ağaç. Nerede bizim pembe ağacımız bakalım? Peki ya bu yeşil noktalı pembe bir ağaç mı?
Hayır!
Evet, bu da değil. Bu mor noktalı sarı bir ağaç. Of ya. Nerede bu yeşil noktalı pembe ağaç? Ha?
Ha? Bana yardım edin arkadaşlar, ne olur. Yeşil noktalı pembe ağacı göremiyorum. Siz nerede olduğunu görebiliyor musunuz?
Evet.
Söyleyin o zaman, nerede?
Bak orada.
Ha?
Kırmızı ağacın arkasında sallanıyor.
Evet buldum, işte orada. Merhaba yeşil noktalı pembe ağaç. Seni hiç bulamayacağım sandım. Bakalım arkanda ne saklıyorsun? Ay, anlatması çok heyecanlı bir şey. Siz de bakmayın arkadaşlar. Liko ile birlikte siz de bulmaya çalışın ne anlattığımı, olur mu?
Olur.
Hadi Leli, kum saati bitecek neredeyse.
Ha? Ay doğru, tamam tamam. Liko.
Aa, ne yapıyorsun öyle? Kuş kanadı mı? Ne o? Hava çok mu sıcak? Sıcakta kullanılan bir şey demek ki. Tamam, hava çok sıcak Leli, anladım. Çantandan bir şey çıkarıyorsun. Sonra o çıkardığın şeyi açıyorsun. Sonra da açtığın şeyi sallıyorsun. Ay tamam ya, anladım. Neydi bu ya? Hani böyle sallıyorduk. Serinliyorduk. Arkadaşlar neydi bu, neydi?
Yelpaze.
Aha, doğru doğru. Yelpaze.
Ha, bildin Liko, bildin.
Harikasın Liko.
Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk.
Arkadaşlar tekrar hep birlikte.
Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk.
Aha, amma da Heyecanlı bir oyundu.
Ha evet. Bu gerçekten de çok güzel bir oyunmuş kılavuz.
Evet, çok eğlendik.
Arkadaşlar bu oyunu siz de evde masanın, koltuğun ya da kapının arkasına bir şeyler koyarak annenizle, babanızla ya da bir arkadaşınızla oynayabilirsiniz.
Hatta mutlaka oynayın.
Evet hadi durmayın, bulun birini ve hemen siz de oynayın bu oyunu.
Ama önce bizimle biraz dans edin. Salla salla çalkala dansımız başlıyor.
Salla, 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 salla çalkala. Salla, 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 salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala.
Hadi arkadaşlar hep beraber.
Salla, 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 salla çalkala. Salla, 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 salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala.
Hadi konuşmadan anlat oynama sözünüzü tutun.
Evde birilerini bulup siz de konuşmadan anlat oynayın.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere, hoşçakalın.